Üçüncü Ders Sabah Namazının Kılınışı Bu dersimizde sabah namazının kılınışını öğreneceğiz. Sabah namazı dört rekattır. İki rekatı sünnet, diğer iki rekatı ise farzdır. Vakti girdikten sonra sabah namazının önce sünneti, sonra da farzı kılınır. Sünnetin Kılınışı Ayakta kıbleye doğru dönülür. Niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya denir. Eller kaldırılır, Allahu Ekber diyerek tekbir alınır. Baş parmaklar kulakların hizasına kadar kaldırılır. Bayanlar ellerini omuzları hizasına kadar kaldırırlar. Avuç içleri kıbleye dönük olur. Tekbirden sonra eller göbek altına bağlanır. Bayanlar ellerini göğüslerinin üzerine bağlarlar. Sonra Subhaneke duası okunur. Subhaneke'den sonra Eûzü Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Fatiha suresinden sonra bir sure daha okunur. Okuyuş bittikten sonra tekbir alınır ve rükûya gidilir. Allahu Ekber Rükûda eller dizleri kavrayacak şekilde tutulur. Bayanlar ellerini dizlerinin biraz yukarı kısmına koyarlar. Gözler secde yerine bakar. Burada üç defa Subhan Rabbiyal Azim denir. Sonra Semi Allahu limen hamide diyerek rükudan kalkılır. Ayakta Subhanallah diyecek kadar durulduktan sonra tekbir alıp secdeye gidilir. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم Secdede üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden tekbir alarak kalkılır. Subhanallah diyecek kadar oturulduktan sonra tekbirle ikinci secdeye gidilir. Üç kere Subhane Rabbiyel A'la denir. Tekbir alınır ve ikinci rekat için ayağa kalkılır. Subhana rabbiyal <Sessizlik> a'la subhana rabbiyal <Sessizlik> a'la subhana rabbiyal <Sessizlik> a'la Allahu ekber Allahu ekber Subhana <Sessizlik> rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la Allahu ekber İkinci rekata başlarken Besmele ile birlikte Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim Malik yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în İhdine s sırâtal صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الظالمين لالاف قريش الافهم رحله الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت اَلَّذ۪ي اَطْعَمَهُمْ مِنْ نَجُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ Sure bittikten sonra tekbir alınır, rükûya gidilir. Üç kere Subhane Rabbiyel Azim denir. سَمِعَ اللّٰهُ لِمَنْ حَمِدَهُ diyerek rükûdan kalkılır. Allahu Ekber سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده تكبير alınır secdeye varılır 3 kere subhan rabbiyal a'la denir tekbir alınır oturulur İki secde arasında Subhanallah diyecek kadar oturduktan sonra tekbir alınır, ikinci secdeye gidilir. Üç kere Subhan Rabbiyal A'la denir. Tekbir alınır ve oturulur. الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر بو سون oturuştur bu oturuşa tahiyatu oturmak denir otururken التحيات، صلي، بارك، و ربنا okunur. التحيات <سؤال> لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب Dualar okunduktan sonra önce sağ tarafa, sonra da sol tarafa Esselamu Aleykum ve Rahmetullah diye selam verilir. Selam verirken baş, selam verilen yöne döndürülür. Esselamu aleykum ve rahmetullah Esselamu aleykum ve rahmetullah Selamdan sonra Allahümme entes selamu ve minkes selam. تَبَارَكْتَ يَذَا te Duası okunur. Sabah namazının iki rekatlık sünneti bu şekilde kılınır. Sünnet namazlar ferdi olarak tek başına kılınır. Sabah namazının sünneti kılındıktan sonra farzı kılınır. Farzın kılınışı Sabah namazının farzı iki rekattır. Farz namazlar, imamla cemaat halinde de kılınabilir, ferdi olarak da kılınabilir. Farza başlamadan önce kâmet getirilir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah اشهد ان محمدا رسول الله، اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة Allahu ekbarullahu La ile heylah Kamet bittikten sonra niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının farzını kılmaya denir. Eğer cemaatle kılınıyorsa uydum imama denir. Niyet ettikten sonra tekbir alınır eller bağlanır. Allahu Ekber. Sonra Subhaneke duası okunur. Subhaneke'den sonra Eûzü Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Fatiha suresinden sonra bir sure daha okunur. Subhaneke Allahumma ve bihamdik ve tebârak ve teâlâ ceddük ve la ilâhe gayruk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الظالمين ارايت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون أجمل لكن يرسى جماعة Fatiha suresini ve sonraki sureyi okumaz. Sadece Subhaneke duasını okur. Ondan sonra susar. İmamın okuyuşunu dinler. İmam, Fatiha ve sonraki sureyi açıktan seslice okur. Kıraat tamamlandıktan sonra tekbir alınır, rükûya gidilir. Allahu Ekber Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim سمع الله لمن حمده صنع العرش الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى الله أكبر İkinci rekata başlarken besmele çekilir, Fatiha suresi okunur. Ardından bir sure daha okunur. Tekbir alıp rükûya gidilir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malik yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. تَكْبِيرٍ الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. Allahu Ekber Allahu Ekber Subhana Rabbiyal A'la Subhana Rabbiyal A'la Subhana Rabbiyal Allahu Ekber Bu son oturuştur. Otururken Ettehiyyatu, Salli, Barik ve Rabbena duaları okunur. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار Rabbenaghfirli ve li validiyye ve lil mu'minina yevme Dualar okunduktan sonra önce sağ tarafa sonra da sol tarafa selam verilir. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام Sabah namazının iki rekatlık farzı bu şekilde kılınır. Farz da kılındıktan sonra sabah namazı tamamlanmış olur. Artık tesbihler okunur. Tesbihat Namazların sonunda bir takım tesbihler okunur. Bunların neler olduğunu burada öğrenelim. <laughs> Allahu salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âli al seyyidina Muhammed. Subhanallah ve'lhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber. <laughs> ولا <laughs> bu duadan sonra Ayet-el Kürsi olarak bilinen Bakara suresinin 255. ayeti okunur. Bundan sonra 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah ve 33 defa da Allahu Ekber tesbihleri okunur. El celali subhanallah Subhanel kerim elhamdülillah Rabbil teâlâ ekber Bu tesbihlerden sonra لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب okunur ve ardından duaya geçilir. Namazın sonunda eller kaldırılır ve Allahü Teala'dan dünya ve ahiret iyiliği istenir. Dua yapıldıktan sonra eller yüze sürülür ve namaz böylece tamamlanmış olur. Sabah namazının sonunda isteyenler Haş suresinin son ayetlerini okurlar. Sabah namazının kılınışı bu şekildeydi. Bu dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde Öğle ve ikindi namazlarının kılınışını öğreneceğiz.